Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ev yapacağız. Veya havuzlu falan tek katlı bir tane yapabiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi şuraya gidelim. Evet, basıyoruz. Küçük olsun, sonra çatısı yeri falan çok uzun sürüyor. Evet, şöyle yeter. Hatta daha fazla da uzatabiliriz. Bu kadarlık yeter. Ondan sonra şöyle getirelim yana. Evet. Şu an e, yanları bitirdim. Şöyle biraz daha. Önceden şu evi yapmıştım. Bunu videoya çekmedim ama. Şimdi bunu videoya çekiyorum. Tamam. Daha çekelim. Burası havuz olsun. İsterseniz bir de kazalım buraları. Sonra içine de su ekleyelim. Havuz olsun. Şu fazla blokları da kıralım. Kuars bloklarını. Şimdi bunu da kazalım. Kazdıktan sonra tekrar gelirim. Evet arkadaşlar, havuzumuzu yaptık. Böyle şelale gibi. Evet. Şimdi ev yapalım küçük. Tahtayla şöyle kapladık. Şimdi biraz daha mı uzatsak, kısa oldu. Evet. Tamam. Şimdi böyle geldik. Böyle de. Evet arkadaşlar, ee, eğer Roblox falan gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onu da söyleyeyim. Roblox başka oyun. Mobil bazı tablete falan yüklenen oyunlardan. O oyunlardan söyleyin. Yüklerim. Videosunu da çekerim. Evet. Şimdi birinci sırayı bitirdik resmen. Ya bitti zaten resmen. Ondan sonra şuralara hatta kuars bloğu ekleyelim. Köşelere.
Sonra şu tarafa ekleyelim. Evet, bir daha şu tarafa ekleyelim üç tane. Bir daha şu tarafa üç tane ekleyelim. Heh, şimdi bunların arasına yarısına tahtayla. Evet. Şu an şöyle yaptım. Şöyle şuraya cam ekleriz arkadaşlar. Şu son iki tarafa. Evet arkadaşlar şöyle. Buraya da şöyle cam ekleyelim. Tam köşe. Şuraya da cam ekleyelim isterseniz arkadaşlar. Hemen şuraları kıralım. Buralara cam yapalım. Evet. Hemen yaptık. Tahta yapacağız arkadaşlar. Ve şuraya birinci sırayı bitirdik. Hadi bakalım. Şimdi sıra şuraya da şöyle kaplayalım arkadaşlar. Hı. Evet. Biraz daha yükseltelim. Evet. Burayı da bitirdik. Şurayı da yapalım. Bu tarafı da bitirdik. Evet arkadaşlar. Şu şurada şöyle yapalım şu köşelere de. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hatta şuraları video sonunda, videonun son kısımlarına doğru yıkarız arkadaşlar.
Evet, şuraları şöyle yükseltelim. <clears throat> Dediğim gibi ee, sesim gitti. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumları ben açayım. Siz e, nasıl bir ev yapacağımı falan söyleyin. Ben ona göre yaparım. Siz isteyin yeter. Evet. Burayı da bitirmek üzereyiz. Hemen şöyle. Şuraları da kıracağım arkadaşlar. Hoşuma gitmedi böyle. Şurayı da kırayım. Bir daha. Şu tarafları yapmamıştık zaten arkadaşlar. Evet, şuraya da cam katalım. Buralara da cam katalım dediğim gibi arkadaşlar. Evet, buralara böyle cam ekleyelim. Şura tabanı olacak. Tahta koyacağız şuraya. Hemen tahtayı da şöyle geçirelim. Evet. Şuraya da aynı, aynı şeyi uygulayalım. Pardon. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi gel çatıyı yapmaya. Hı. Gelelim arkadaşlar. En uzun sürecek yer. Ben isterseniz fazla uzatmayayım videoyu. Direkt e, kısaltayım. Çatıyı yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. E, şimdi çatıyı yaptım. Göstereyim size de. Böyle yaptım. Şimdi bu tarafa kapı koyacağız. Şimdi şöyle bakalım nereye kapı koyabiliriz. Şuraya koyalım. Dur, onun yanı. Neyse, zaten iki taraflı yapacağımız için sıkıntı yok. Şimdi kapılarımızı koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Son durum böyle. Ama işte içerisi karanlık. O yüzden diyorum bir tane birkaç tane meşe koyalım diyorum. Hemen şimdi meşe alalım. Şuradan geçelim. Burada yoktu meşe.
Neredeydi ya? Hemen şuradan. Dur, bulamadım ya. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ben şöyle gezineyim. Belki karşıma çıkar. Evet ve buldum. Bunu da siyah cam yerine alabiliriz. Kapatalım. Şimdi şu köşelere de meşale koyabiliriz. Evet. Arkadaşlar ee, daha fazla camın üstüne koyduk. Şu tarafa şöyle koyalım. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup ee, yorumlarda belirtin. Bu üçünü yaptığınız sürece daha fazla günde iki video atmaya çalışacağım arkadaşlar artık. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın.